Fenerbahçe'nin görüşmeler yaptığı 19 yaşındaki sol kanat oyuncusu Wesley Teixeira'yı 90 saniyede anlatalım. Wesley'nin en önemli özelliği kesinlikle driblingleri. Çok rahat adam eksiltiyor. Bu konuda oldukça iyi. Çok hızlı, dar alanda etkili, birebirlerde geçemeyeceği oyuncu sayısı az, patlayıcı gücü yüksek, oldukça teknik, çalım konusunda çok başarılı bir oyuncu. 19 yaşında olmasına rağmen Corinthians'ta 77 maçta oynadı. Brezilya'da çok boş alan bulduğu için topu vurup gidiyor. Fakat Türkiye'de takımlar bu kadar açık oynamayacak. O yüzden boş alan bu kadar bulamaz. Burada da dar alan becerisi göz önüne çıkacak. Ayrıca sadece çizgi oyuncusu değil, topla birlikte içeri de giriyor. Gelelim eksilerine. Bitiricilik iyi değil. Bir kanat oyuncusundan beklenen skoru bulamıyor. Topu çok fazla ayağında tutuyor. Artık ver şu pası diye isyan edebilirsiniz. Çalım atmayı sevdiği için 3-4 kişinin arasına girip gereksiz top kayıpları da yapabiliyor. Rakibin üstün üstüne gidiyor. Sağ ayağını kullanıyor, ters ayak kullanımı zayıf. Hava toplarında da iyi değil ve savunma yardımı da az. Henüz yaşı genç ama bu saydıklarımdan dolayı büyük takımlara gidemedi diyebiliriz. Fenerbahçe'nin başında Mourinho'nun olması Wesley için çok büyük avantaj. Eksikleri giderebilir. Ayrıca Tadic gibi bir oyuncunun olması da ona mentörlük olarak katkı sağlar. Büyük isimlerle çalışması lazım. Kulübünün maddi sıkıntılar çekmesi nedeniyle beklenenden daha düşük bir rakama imza atabilir. Yatırımlık bir transfer. Eğer öğrenim gösterirse hem katkı verir hem de yüksek rakamlara satılabilir.